N D G X D Enes Batur versus Oha diyorum. YouTuber Savaşlarının ilk bölümüne hoş geldiniz. Savaş dediysek sadece karşılaştıracağız. Kimin çok izlenmesi var, kim fazla para kazanmış, kimin aboneler artmış. Hadi inceleyelim. Taraflar. Enes Batur on sekiz yaşında. Oyun kanalına ilk videoyu yirmi Ocak iki bin on üçte atmış. Oha diyorum. yirmi otuz yaşlarında çeşitli abilerden oluşuyor. İlk video yayın tarihi on beş Temmuz iki bin on dört. Taraflar. İzlenim sayısı. Oha diyorum Kola artı Mentos videosundan itibaren attığı çeşitli, ilginçli, komikli bin üç yüz on iki video ile toplamda bir milyar on beş, neyse sıkıldım, bir milyardan fazla izlenmiş. Bu sayı yaklaşık olarak Türkiye nüfusunun tam on dört katı ve dünya nüfusunun sekizde biri. Enes Batur. Enes Batur Minecraft videosundan itibaren attığı oyunlu, komikli bin yüz elli altı video ile toplamda beş yüz yetmiş dokuz milyondan fazla izlenime ulaşabilmiş. Enes'in toplam izlenmesi Oha diyorumun yarısı kadar olsa da Enes bu izlenimi bu ve bu kadar milyon izlenimin getirisini tek başına kazandığından Enes'i yine Enes'in hakkını Enes'e verelim. En popüler video. Enes Batur'un komik montaj iki videosu yedi ay içinde altı nokta sekiz milyon izlenirken Oha diyorumun G T A Gerçek Hayat Modu videosu dokuz ay içinde altı nokta yedi milyon izlenmiş. En popüler video. Oldukça yakın ama bu alanda Enes is winner arkadaşlar. Abone ve para mevzusu. İki tarafta bin, on bin, yüz bin ve milyon abone bariyerlerini farklı aşmışlar. Enes Batur'un Ağustos iki bin on altı itibariyle bir nokta sekiz milyon abonesi var. Çok beklenmedik bir olay çıkmaz ise iki bin on yediye gelmeden iki milyonu kesinlikle aşacak. İki tarafta bin, Oha diyorum ise hali hazırda iki milyon aboneyi tam üç yüz elli bin farkla geçmiş. Oha ulan. Kazanılan para için Social Blade'e bakarsak aylık elli bin lirayla dokuz yüz bin lira arası bir değer veriyor. Sosyal bıçağımız bayağı bir geniş aralık vermiş. Bu yüzden o verileri bir kenara bırakıp, e, kendi aklımızı kullanacağız. Kazan Enes Batur'da Oha diyorum da Türk kanalları ve oyun eğlence alanlarında videolar çekiyorlar. Partnerlerin payından hariç bin gösterim başına kazanacakları para bir lirayı geçmez diye düşünüyorum. Enes Batur'da Enes Batur son bir ayda yetmiş dört milyondan fazla izlenmiş. yetmiş dört bin tane bin demek bu da. Yani Enes Batur son otuz gün içinde yaklaşık yetmiş dört bin lira kazanmış oluyor. N D G Enes Batur toplamda ise yaklaşık beş yüz yetmiş dokuz bin lira para kazanmış. Ne? Oha diyorum ise son otuz günde Enes'ten az izlenerek son ayda yaklaşık altmış altı bin lira para kazanmış. Toplamda Oha diyorumun getirisi ise bir milyon liradan fazla. O Evet arkadaşlar, rakamlar böyle. Enes Batur harbiden son otuz günde ortalığın kafasına tekme atmış. Yani siz en iyisi çok çalışıp okuyup Enes Batur olun. Enes Batur olun. Veya Oha diyorum da olabilirsiniz. Toplamda bir milyon lirayı geçmişler. bir milyon lira gerçekten az para değil. Neredeyse Acun'un Survivor'dan bir gecede kazandığı paraya yaklaşıyor. <laughs>
Ha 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 ha. Oyun bitti. Kazanan Acun.
Şaka bir yana arkadaşlar, ee, mal mülk geçicidir. yüz sene sonra muhtemelen öleceksiniz. Bu yüzden YouTuber Savaşları'nın yeni bölümü kaçırmamak için abone olun. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.